Herkese merhaba gezegen halkı. Eğer bu videoyu şu anda açarken izliyorsan lütfen daha sonra izlemek üzere videoyu kapat. Yoksa biliyorsun uzay başına fırlatırsın. Evet, bugün yine parktayız ve önemli bir konu hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz T Y T'de hız kazanmak. T Y T'yi yetiştiremiyorum. Abi T Y T'yi de nasıl yetiştirebilirim? Süreyi nasıl arttırabilirim? Paragraflarım yetişmiyor, matematiği yetiştiremiyorum. Abi matematiği çözecek vaktim kalmıyor vesaire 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 diye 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 beni bu videoyu çekmeye mecbur bıraktınız arkadaşlar. Evet arkadaşım, bir e, T Y T'yi yetiştirmek için yapmanız gereken iki şey var. Bir, paragrafı hızlı çözmek. İki, <laughs> matematiği hızlı çözmek. Bunu zaten hepinizin bildiğini düşünüyorum. Evet yani çünkü e, paragraf ve matematik zaten sınavın neredeyse yüzde seksenini oluşturuyor süre olarak. Ve siz bu ikisini çok hızlı çözerseniz doğal olarak T Y T'yi de hızlı çözmüş olursunuz. Yani sorunun cevabı aslında bu. Ama işte paragraf ve matematikte nasıl hızlanabiliriz? Yani biz aslında burada bugün bunu irdelememiz gerekiyor. Şimdi sen bir kere paragrafı, önce paragrafı ele alalım. Şimdi sen paragrafta hızlanmak istiyorsan düzenli olarak paragraf çözmen gerekiyor. Sen düzenli olarak paragraf çözüyor musun? Bana önce bunu, bu sorunun cevabını ver. Bence çözmüyorsundur eğer bu soruyu kendine sürekli soruyorsan. Yani böyle günde on beş yirmi tane çözüyorsundur. Diyorsundur ki sonra ben her gün paragraf çözüyorum. Abi günde on beş yirmi tane paragraf tamam okey. Hiç çözmemektense güzel. Ama sınavda kaç soru var abi? Sınavda kırk tane soru var. kırk soru var sınavda. Sen on beş yirmi dakika, on beş yirmi soruyu çözmek belki senin işte yirmi beş dakikanı alıyorsa kırk soruyu çözmek senin bir saatini alıyordur. Bir saat boyunca beynini paragraf çözmeye zorlamakla yirmi dakika boyunca paragraf çözmeye zorlamak arasında çok büyük bir fark var. Çünkü bir yerden sonra sıkılıyorsun. Bir yerden sonra diyorsun ki lan ben çözmek istemiyorum. Bunu beynin söylüyor sana. Sen demiyorsun. Bilinçaltın söylüyor. Eğer paragraf çözmeye hani alışkın değilsen. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Beynimizi paragraf çözmeye alıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de en önemli şey ne? Düzenli olarak paragraf çözmek. Ama sınavda kaç soru varsa bakın. Sınavda kaç soru varsa her gün o kadar soru paragraf çözmeniz gerekiyor. Ve bunları böyle taksit taksit değil. kırk soruyu oturup kırk soruyu bütünüyle çözmeniz gerekiyor. Yani işte ben sabah yirmi tanesini çözerim. Sonra akşam yirmi tanesini çözerim. Değil. Çünkü sen eğer öyle yaparsan beynin yirmi paragrafı çözdükten sonra sana der ki ben artık bittim abi, ben çözemiyorum. Artık beni <laughs> kaldır buradan der. O yüzden arkadaşım lütfen kırk paragrafı bütünüyle hiç ara vermeden ve eksik çözmeden güzel bir şekilde çöz. Bunu bir cebe atalım. Yani sen bunu düzenli olarak yaparsan zaten, ama bak şunu da altını çiziyorum.
kırk paragrafı nerede, nereden çözdüğün de çok önemli. Gidip böyle saçma sapan, kopkolay bir kaynaktan çözersen hiç, yani çözme daha iyi abi. Boş git matematik çalış, başka bir şey çalış. Yani gidip gerçekten kaliteli bir yayından çözmen gerekiyor. Gerçekten zor bir yayından çözmen gerekiyor. Çözerken zorlanacağın bir yayından çözmen gerekiyor. Çünkü ne oluyor? Sınav anında, denemede ya da sen paragrafı çözerken zorlanıyorsun. Öyle kopkolay sorular çıkmıyor genel olarak. Yani denemeyi de böyle saçma sapan bir deneme çözmüyorsan eğer. Hani denemede de çok kolay sorular çıkmıyor. O yüzden lütfen ee, güzel bir kaynaktan günde kırk soru paragraf çözmeyi kendine alışkanlık haline getir. Onun dışında da paragrafı cephe attık. E tabii ki dil bilgisi de önemli burada. Dil bilgisine hiç çalışmadıysan zaten o güzel bir şey senin için. Çünkü çalıştığın zaman dil bilgisindeki netlerin direkt olarak artacak. Onda bir sıkıntımız yok. Ama bizim burada amacımız süreyi arttırmak olduğu için senin paragrafı ne kadar hızlı çözebilmen demek, o kadar süre arttırman demek. E Kemal abi işte T Y T'yi hızlı çözmenin kitap okumaya, yani kitap okumanın T Y T'yi hızlı çözmeye etkisi var mı? Ya tabii ki etkisi vardır. Ama bir paragraf çözmek kadar değil. Çünkü sen kitabı okuyor, okuduğun zaman şunu biliyorsun. Kitapla ilgili sana soru gelmeyecek abi. Ama paragrafı çözerken şunu biliyorsun. <laughs> Paragrafla ilgili sana soru gelecek. Ya o yüzden de paragrafı ona göre çözüyorsun. Yani okuyorsun. Okurken daha yavaş okuyorsun. Daha dikkatli okuyorsun. Kitabı da ona göre okuyorsun. Yani o yüzden bence kitap okuyacağınıza paragraf çözün. Paragraf çözerken de aslında bir şeyler okumuş oluyorsunuz ve o yine kitap okumuş gibi bir etki uyandırıyor sizde. Yani eğer kitap okumayı bu kadar önemsiyorsanız. Yani bir sene kitap okumayın, ne olacak yani? Ya tabii ki dinlenme aralarınızda, molalarınızda okuyabilirsiniz ama hani kitap okumak mı, paragraf çözmek mi? Kesinlikle paragraf çözmek. Yani ben bunu tartışmam bile. O yüzden bunu da belirtmiş olayım. Onun dışında matematik. Şimdi matematikte bu yeni nesil problemler çok sıkıntı oluşturabiliyor öğrencilere. Bu yeni nesil problemleri çözmek için abi yeni nesil problem çözmek gerekiyor. <laughs> Yani çok fazla böyle gidip de saçma sapan işte e, böyle basit basit kaynaklardan problem çözmeniz size hiçbir katkısı olmaz süre anlamında. Çünkü sen bir problemi daha önce görmediysen eğer, o tip bir ona benzer bir e, problem çözmediysen eğer, ya doğal olarak o problemle ilk, ilk karşılaşmanda, ilk tanışmanda süre kaybediyorsun. Çünkü anlayamıyorsun nasıl çözmen gerektiğini. Bir çözüş metodu geliştirmeye çalışıyorsun ve bu da sana süre kaybettiriyor. Ve sen eğer hani hız kazanmak istiyorsan değişik değişik problemler görmüş olman gerekiyor daha önceden. O yüzden de ben sana tavsiyem gene günde en az otuz tane problem çözmen ve otuz problemi de böyle değişik değişik kaynaklardan. Yani mesela böyle güzel yeni nesil zor dediğimiz, yani biliyorsun o kaynakları. Yani o kaynaklardan çözmen gerekiyor ki sınav anında ona benzer soruları daha önce görmüş ol. Çünkü eğer görmediysen gerçekten süreyi yetiştiremezsin. Bir de şuna söyleyeyim, yani hazır vaktimiz de varken, yani sınava birazcık daha vakit varken, sen denemeyi çözerken Denemenin sırasını geliştir kendine. Yani çünkü bu kişiden kişiye değişir. Bazısı mesela Türkçeden başlar, bazısı matematikten başlar, bazısı fen ve sosyali önce bitirir vesaire. Ben mesela T Y T'yi çözecek olsam Türkçe, fen, sosyal, matematik yaparım. Neden? Çünkü matematik bir matematik sorusuyla bir sosyal sorusu aynı puanda. Ya o yüzden de ama şöyle, tabii ki her e, dersin bir süresi olması lazım. Mesela Türkçeyi bir saat sonra bırakman lazım. Çünkü belki Türkçe aşırı zordur ve sana orada süre kaybettiriyorlardır. Belki matematik çok kolaydır. Ya da mesela matematikten başladım. Matematik bir saat sonra kesinlikle bırakman lazım. Çünkü belki matematik çok zordur ve orada süre kaybettiriyordur. Diğer sorular çok basittir. Yani T Y T'de amaç fazla net yapmak olduğu için sonuçta her soru eşit puanda. O yüzden bence kendine bir sıra geliştir. Yani mesela sen Türkçe, fen, sosyal, matematik yaptığında mı daha iyi oluyor? Yoksa Türkçe, matematik, fen, sosyal yaptığında mı? Yoksa matematik, Türkçe, fen, sosyal yaptığında mı? Vesaire. Yani bunu en iyi sen bilirsin. Sen çünkü bazıları mesela Türkçeyi sonraya bıraktığında gerçekten böyle Türkçe gözünde çok fazla büyüyor ve çözemiyor. Ama bazıları da mesela matematiği sona bıraktığında matematik gözünde çok fazla büyüyor <laughs> ve hani böyle beyni çok fazla böyle yorulmuş hissettiği için o işlemlere mecali kalmıyor. O yüzden bunu bence senin denemen lazım ve şu anda da vakit var. Denemeden denemeye bunu deneyip e, deneyimleyebilirsin yani, sıkıntı yok. Ve kendine en uygun sıralamayı bulabilirsin. Onun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani sonuçta e, T Y T'de hız kazanmanın iki tane nedeni var. Bir tanesi paragrafı hızlı çözmek, bir tanesi de problemi hızlı çözmek. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Eğer buna yönelik çalışırsanız hiç aksatmadan paragraf ve problemleri çözmeye, güzel kaynaklardan çözmeye, kendinizi zorlamaya devam ederseniz, çünkü zorlandığınız sürece gelişirsiniz arkadaşlar. Bu hayatın her alanında böyledir. Ne kadar zorlanırsan o kadar gelişirsin. Sen bir paragrafı çözerken hiç zorlanmıyorsan bil ki o paragraf seni hiç geliştirmiyordur. Çözme daha iyi. Ama çok fazla zorlanıyorsan ve beyninin yorulduğunu hissediyorsan o zaman gelişiyorsun demektir. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Siz de lütfen böyle yapın. Ee, online koçunuz YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Ee, biliyorsunuz Twitch'te de yirmi dört saat boyunca Y K S adlı Twitch kanalında canlı yayında ders çalışıyoruz. Bize eşlik edebilirsiniz. Ee, ilerleyen videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.